Son haberimiz bir avuç kömür için bir ömür veren madencilere gelecek. 4 Aralık Dünya Madenciler Günü'nde Ulusal Kanal Soma'da madencilerle birlikte yer altına indi. En büyük talepleri iş güvenliği.
20 metre sonra sağdan platformları kullanarak ininiz.
Dünyanın en zor mesleği.
Onlar kara elması bulup yeryüzüne çıkaran emekçiler. Emeğin ve alın terinin simgesi madenciler 4 Aralık Dünya Madenciler Günü'ne çalışarak girdi. Türkiye'de madenciliğin merkezlerinden biri olan Manisa'nın Soma Havzası'nda toplam 600 milyon ton kömür rezervi bulunuyor. Buradan yılda yaklaşık 10 milyon ton kömür çıkarılıyor. Soma'da yaklaşık 12 bin maden işçisi çalışıyor. İlçede neredeyse her evde bir madenci yaşıyor.
Babam maden emeklisi, dedem maden emeklisi, abim maden emeklisi.
Babam mesleği diyelim, kardeşim, bütün tanıdıklarım, akrabalarım falan maden sektöründe olduğu için bu mesleği seçtim.
Şehir hastanesinin duvarında akıllara kazınan o cümle yazıyor. Bir avuç kömür için bir ömür verenlere. Yerin metrelerce altında ekmek mücadelesi veren madenciler için anlamı çok büyük. Dünya Madenciler Günü'nde de talepler ve temenniler tek bir vurguda birleşiyor. İş güvenliği sağlansın, kazalar olmasın.
Madencilik zor bir meslek. Herkesin yapabileceği bir meslek değil. Yani yerin 500 metre altında doğanın ciğerini söküyoruz.
Her işin bir riski vardır ama güvenli, sağlam çalıştıktan sonra bütün riskler önlenebilir.
Ülkemizin bu kömür milli varlığıdır. Sabahın erken saatlerinde buraya gelip çalışmaya başlıyoruz. Böyle geç saatlerde bu şekilde bu ocaktan çıkıyoruz. İnşallah bundan sonra da maden ocaklarında herhangi bir can kaybı ve kaza yaşanmaz.
Bütün madenlerde kazasız belasız bir çalışma dilerim.
Yer altında ter dökerek yeryüzüne kavuşturdukları madenlerle ülke ekonomisine büyük katkı sağlıyor madenciler. Dünyanın en zor mesleklerinden birinde çalışırken evlerine bir lokma ekmek götürebilmek için girdikleri o mutlak karanlıkta bazen yitip gidiyorlar. 4 Aralık Dünya Madenciler Günü bu tehlikeli mesleği ve kahramanlarını bir kez daha fark etmemizi sağlıyor. Ancak kendilerine ithaf edilen bugün madenciler için pek de kutlamayla geçmiyor. Onlar yitip giden canların mirasını üzerlerinde taşıyor, çalışma koşullarının ve ücretlerinin iyileştirilmesini, faciaların önüne geçilmesi için madenlerin tam denetimli olmasını istiyor.
Madencilik tüm dünyada gerçekten en zor mesleklerden bir tanesi. Emeğin, alın terinin, helal paranın kazanıldığı.
Türkiye Maden İşçileri Sendikası Soma Şubesi Dünya Madenciler Günü dolayısıyla Soma'da 13 Mayıs 2014'te yaşanan faciada hayatını kaybeden 301 madenci yandı. Soma Maden Şehitliği'ni ziyaret eden sendikacılar şehit madencilerin mezarlarına karanfiller bıraktı.
Yerin yüzlerce metre altında El emeği göz nuruyla çıkardıkları madenlerle ülkemize ve insanlığa sunan bu madencilerimize bizim vefa borcumuz bitmez. Türkiye Maden İşleri olarak iş sağlığı ve güvenliği güçlü bir şekilde, caydırıcı bir şekilde bu önlemlerin alınması bir tek bir madenci kardeşlerimizi kaybetmemek adına buradan tekrar bunu ifade etmek isterim.
Yüz karası değil, kömür karası, böyle kazanılır ekmek parası.
Bir avuç kömür için bir ömür verenlere selam olsun bütün emekçi kardeşlerime.